Hata neredeydi? Doğu'nun 300 yıldır cevabını aradığı soru. Bernard Lewis. Kronik Kitap. Hurafelerden gerçeklere. Doğu'nun geri kalış tarihi. Müslümanların uygarlık liderliğini kaybetmeleri ve modernlikten geri durmaları son yüzyıllarda dünya tarihinin merkezindedir ve uluslararası çatışmalarla, diplomatik tartışmalarda her zaman en büyük etken olmuştur. Hata neredeydi? David Lentz, Harvard Üniversitesi. İslam dünyası yüzyıllar boyunca hem askeri ve ekonomik anlamda hem de uygarlık sanatları ve bilim gibi alanlarda öncüydü. İnsanlığın en ön safında oldukça kuvvetli bir biçimde yerini almıştı. Peki nasıl oldu da aynı yüzyıllar boyunca barbarlığın ve dinsizliğin karanlığına batan, öğrenilecek ve korkulacak hiçbir şey barındırmayan yer olarak gösterilen Hristiyan Avrupa bir anda öne geçmişti? Her şey nasıl bu kadar çabuk değişmişti? Savaş meydanlarından ekonomik pazara, kamudan özel hayata kadar Batı hangi kuvvetleriyle zafer üstüne zafer kazanmıştı? Otoriteler tarafından emsalsiz bir bilgi birikimi ve zarafetle yazıldığı belirtilen, içerdiği konularla oldukça kışkırtıcı ve ufuk açıcı bir eser olarak gösterilen elinizdeki bu kitap Bernard Lewis imzası taşıyor. Batı tarafından nasıl alt edildiğini, gölgede bırakıldığını ve tahakküm altına alındığını anlamaya çalışan İslam dünyasının acı dolu tepkisini inceliyor. Karmaşa içindeki bir kültürün hayranlık uyandırıcı portresini sunan Lewis, Orta Doğu'nun dikkatini nasıl Avrupa'nın silahlarına, sanayine, ticaretine, yönetimine, diplomasisine, eğitimine ve kültürüne yönelttiğini gösteriyor. 18 ila 20. yüzyıllar arasında Batı ve Orta Doğu kültürleri arasındaki çarpıcı farklılıkları, Hristiyanlık ve İslam, müzik ve sanat, kadınların konumu, laiklik ve sivil toplum, saat ve takvim üzerinden ortaya koyuyor. Orta Doğu çalışmalarının duayeni olarak kabul edilen Bernard Lewis, Orta Doğu ile Avrupa arasındaki tarihi ilişkiye oldukça isabetli bir bakış açısı kazandıran çalışması Hata Neredeydi ile Türk okuyucusunun karşısına tekrar çıkıyor. Bu yeni çeviri her yönüyle soluk soluğa okunacak bir başvuru kitabı.